Şimdi başlıyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuru meyveleri deniyoruz.
Usanma hocam. Usanma. Yeterli.
Cidden bir facia olacak. Tatmadım ama İnşallah iyilerdir. Evet arkadaşlar, şimdi papayayı deniyoruz. Minik alacağım. Korkuyorum. Bakın arkadaşlar. Papaya almayın. Kusacağım. Şu arkadaşlar. Evet. Şimdi muz var. Muz. Ümitliyim muzdan. Şimdi bu çok sert arkadaşlar. Bak. Bakın. Bak. Bak arkadaşlar, kamerayı uzaklaştıracağım. Bak. Bak. Kırdım, kırdım, kırdım. Şimdi bir daha kırılması neredeyse imkansız. Heh? Kamerayı yeniden. Kusam mı, ölem mi, ne yapayım hocam? Kusam hocam. Tam bir facia ya. Evet arkadaşlar, ben short çekmeyi sevmiyorum. Çok kısa oluyor. Size özetleyerek anlatmayı seviyorum. Bunu istemiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi ümitli olduğum bir şeydi. Kivi. Bakın. Bir delik var arkadaşlar.
Bakın. Bence gayet iyi olacağını düşünüyorum. Hakkında hayırlısı. Arkadaşlar bir de kivi kurusunda her yerinde böyle siyah siyah değil, toplanmışlar içine. Çekirdeği de böyle. Net gösteremiyorum arkadaşlar herhalde. Şöyle bakın. İyi. Yapış yapış. Ben meyve kurularını sevmiyorum herhalde. Çünkü bu kadar kötü olmaları imkansız. Şimdi çekirdeğini deneyeyim mi arkadaşlar? Neyse deneyeyim. 2 tane aldım. Çekirdeğinde tat yok ki. İşte beklediğimiz gibi. Şimdi sıra arkadaşlar, böldük. Çünkü cidden kötüler. Bir annem test etti. Böldük böyle ananasın böyle tam da böyle yuvarlaktı. Böldük. Kötü olabilir diye. Ondan da tam almayacağım zaten. Kötüyse ya benim tek ümidim, neyse sürpriz olsun. Evet. Bu arkadaşlar bunların hepsine puanım 1. Şimdi sıra ümitsizim bundan da. Pomelo. Bakın. Şimdi noktalar var, ne anlamıyorum. Şuralarında kabuğunda hafif hafif minik kabarcıklar var böyle kenarlarında. Bakın şuralar. Şu içiyle bir içiyle alayım, sonra yani içi dışı kabuğu şeyi beraber alacağım. Kabuğu çok kötü herhalde. Kabuğundan tat kötü geliyor diye düşünüyorum. Buna yutmakta şeyim yani. Şimdi için. Şimdi bundan da ümitsizim. Mango.
Bu ne ya? Oh my god, çok kötü. Şimdi tek ümitli olduğum. Tabii ki de Hindistan cevizi. Oho. Bakın. Şöyle bir yapısı var. Bembeyaz. Böyle şeyleri var. Böyle çıkıntıları var minik minik. Ya kırık değil de. İçinde böyle yarık gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle hafif gri gri. Anlayamadım. Tadına bakınca anlarız. Bence winner'ımız bu olacak arkadaşlar. Net ya. Benim hepsinde kusasım geldi. Bu winner gibi. Yani cidden iyi. Hindistan cevizini öneririm arkadaşlar. Diğer pomelo, kivi, muz, papaya, mango. Ondan sonra neydi? Adını unuttum. Bir tane daha kuru meyve var. Onların hiçbirini önermiyorum. Bu. Alacaksanız mango alın. Ay mango diyorum. Alacaksanız Hindistan cevizi alın. Şimdi sıra iğrenç duruyor ama bundan da ümitliyim. Kavun. Kavun olduğundan emin değilim. Çok kötü. Ben size bekleyin bir kuru getireceğim. Bunların meyve kuruları çok kötü. Hindistan cevizi haricinde. Bakın şimdi. İyi izleyin. En ama en iyi kuru dostlar. Bu öyle değişik meyve kurusuymuş falan değil. Bildiğin kuru kayısı. Yani bu kivi, kavun, mango, Hindistan cevizine onda 8 vermişimdir. Buna onda 10 veririm ya yiyince. Hindistan cevizi.
Papaya. Pomelo. Ananas. Bu arkadaşlar. Kayısı. Şekerpare gibi şekerpare. Hı? 10 üzerinden 1 milyon. İşte bu. Bu. Arkadaşlar, niye Kayseri forması giydim diye soruyorlarsınız. Yarın Kayseri maçı var. Ondan dolayı bunu giyiyorum. Hem Kayseriliyim. Bu budur. İşte size böyle sıra sıra göstereceğim. Kavun. Bakın. Bence normal verseler çok daha iyi. Kivi. Normal yiyin. Muz. Normal yiyin. Ananas. Normal yiyin. Pomelonun tadına bakmadım. Doğru söyleyeyim. Mango. Çok güzel meyve. Burada batmış arkadaşlar. Normalce yiyin. Ve bu videonun da sonuna geldik. Yani bir anda böyle bir geçiş oldu ama ya, kayısı işte. En iyisi bu. Ve bay bay.